Engelsizsesler. Sevgili dostlar, biz bugün Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi'ne gideceğiz. Çünkü çok kıymetli bir proje yeri hazırdayken biz Engelsiz Sesler programı olarak özellikle bu programdan duyurusunu yapmaktan onur duyarak biz bugün Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi ve Engelsiz Girişimcilik Projesi üzerine konuşmak üzere, söyleşmek üzere üniversitemizin değerli hocaları, birbirinden kıymetli hocaları, Rektör Hocamız Profesör Doktor Fatih Yılmaz ve Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörü Doçent Doktor Onur Saraçoğlu hocalarımıza evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Öz Yılmaz Giröz, teknik yapım Salih Yılmaz ve siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi hürmetle selamlayarak yüksek müsaadenizle hocalarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Fatih Hocam ve Onur Hocam hoş geldiniz Engelsiz Seslere.
Hoş bulduk Deniz Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Dilerseniz öncelikle sözü rektör hocamıza vermek istiyorum. Hocam özellikle birazcık üniversitemizin hizmetleri olsun, akademik kuruluşu olsun, bununla ilgili biraz minik minik bilgi vererek sonra da engelli öğrenci olsun, öğrenci sayısı olsun, o sayıları bizimle paylaşmanızı istiyoruz.
Evet, tabii ki.
Buyurun hocam.
Deniz Hanım merhabalar. Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi adını Tokat'ta doğmuş kahraman bir komutan ve başarılı bir devlet adamı olan Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'dan almıştır. Üniversitemiz 1992 yılında kuruldu. Bugün itibariyle 31. yılını kutlayan üniversitemiz kurulduğu günden bu yana nitelikli akademik kadrosu ile eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı alanlarında başarılı hizmetler yürütmekte. Üniversitemiz merkezde 2, ilçelerde 8 olmak üzere toplam 10 yerleşkede eğitim öğretim faaliyetini yürütmektedir. Üniversitemizde 17 fakülte, 13 meslek yüksekokulu, 2 yüksekokul, 1 devlet konservatuarı ve bir de lisansüstü eğitim enstitüsü bulunmakta. Öğrencilerimize hizmet veren de 1532 akademisyenimiz bulunmakta. Tabii ki uluslararası bir üniversite, Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi, birçok bağımsız derecelendirme merkezleri tarafından yapılan analizlerde üniversitemiz Dünya Üniversiteler sıralamasında 2000'e giren ve 55 Türk üniversite arasında da 18. sıradadır. Üniversitemizin yaptığı faaliyet alanları içerisinde enerji, iklim değişikliği, atıklar, su kaynakları, altyapı gibi alanlarda da yine Green Metric 2022 verilerine göre ise üniversitemiz Dünya Çevreci Üniversiteler, Çevreci Kampüsler Endeksinde de dünyada 180. Türkiye'de ise 11. sırada bir üniversitedir. Yani bilmiyorum ne kadar süremiz var, ne kadar süre içerisinde bunları anlatmam gerekiyor ama faaliyet alanlarından da bahsedebilirim üniversitemizin yaptığı sosyal imkanlardan. Nedir süremiz?
Birazcık bahsetmenizi rica edeceğiz. Evet, siz buyurun.
Tabii ki. Evet, üniversitemiz, şehrimiz Tokat bir tarım şehri. Üniversitemiz tarafından da üreticilere ve Tokat tarımına birçok destek sağlamaktayız biz. 13 yıldır sertifikalı asma fidanı üretmekte üniversitemiz. 36 değişik gıda maddesi üretimi ve pazarlaması yapılmakta. Yok olmaya yüz tutan üzüm çeşitleri, fidanları üretilerek ülkemizin gen kaynaklarının gelecek nesillere aktarılması noktasında çalışmalar yapmakta. Yine yöre üreticilerine her yıl 1 milyona yakın sebze fidesi yetiştirilip düşük bedelle bunların satımını yapmaktayız. Yine Ziraat Fakültemiz tarafından bugüne kadar 10 adet tarım ürünü milli çeşit listesine girmiştir. Bunlardan başçiftlik patatesiyle kınay tütün çeşidi ülkemizde ticari üretimde de kullanılmaktadır. 30 yıldır yine ülkemizde üretilen tarım alet ve ekipmanlarına akredite rapor veren de bir tarım makineleri test merkezimiz bulunmaktadır. Üniversitemizde biz açıkçası öğrencilerimize sunduğumuz birçok imkanlar var. Barınmayla ilgili şehrimizde, üniversitemizde hiçbir sorun olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Öğrencilerimizin herhangi bir sorgulama yapılmadan yılda 2 kez öğrenci butiğimiz var. Buradan ücretsiz olarak kılık kıyafet alabilmekte öğrencilerimiz. Yine kampüsümüzde PTT, süpermarket, kafeler, restoranlar öğrencilerimize hizmet vermekte. Üniversitemiz bünyesinde aile sağlığı merkezimiz, psikolojik danışma merkezimiz, yürüyüş yollarımız, yarı olimpik yüzme havuzu, stadyum, kapalı spor salonumuz, tenis kortlarımız, kongre konferans salonları ve sosyal alanlar bulunmakta. Yıl boyunca üniversitemiz tarafından birçok bilimsel, sanatsal ve sportif etkinlik düzenlenmekte. Ders dışı zamanlarda üniversitemiz kampüslerinde öğrencilerimiz nitelikli zaman geçirebilmektedir üniversitemizde.
Hocam özellikle öğrenci sayısı ve özellikle engelli, özel gereksinimli öğrenci sayısından bize biraz bilgi vermenizi rica edeceğiz.
Tabii ki. Üniversitemizde toplam 34 bin öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizden yaklaşık 4 bini uluslararası öğrenci. Engelli öğrenci sayısı noktasında ise 2023-24 eğitim öğretim yılında Güz dönemi itibariyle ders kayıtları sırasında engelli olduğunu beyan eden toplam 108 öğrencimiz bulunmakta. Bu öğrencilerin 88'i merkez kampüste, 20'si ise ilçelerde öğrenim görmekte. Üniversitemiz merkez kampüsünde 3 öğrencimiz %100, 7'si %40 ila %60 düzeyinde olmak üzere 10 görme engelli öğrencimiz. 4'ü tekerlekli sandalyede olmak üzere SMD kas hastalığı, serebral palsi, MS gibi hastalıklardan, kaza ve diğer nedenlerden kaynaklı toplam 15 ortopedik engelli öğrencimiz, 13 işitme kaybı olan öğrencimiz ve süreyen hastalıklar nedeniyle engellilik beyanında bulunan da 50 öğrencimiz üniversitemizde öğrenim görmekte.
O zaman hocam hiç de azımsanacak bir sayı olmayan özel gereksinimli öğrencileriniz bulunmuşken özellikle okulunuzda yani görme engelli biri olarak benim de sormam gerekirse bu üniversitemize, kampüsümüze erişimde bir sıkıntı çekilmemekte değil mi? Aslında biraz bundan bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki üniversitemizin merkez kampüsünde yer yer engebeli alanlar bulunmakta. Bu alanlar özellikle ortopedik engelli olan ve tekerlekli sandalye kullanan öğrencilerimiz için erişim problemi oluşturabiliyor. Üniversitemizdeki bazı binalar, özellikle de eski binalar erişebilirlik standartlarına uygun değil. Bu binaların ihtiyaçları tespit ediliyor. Yapı İşleri Daire Başkanlığı binaların erişebilirlik standartlarına uygun hale getirilmesi için engelli öğrenci birimiyle çalışmalar yapmakta. Göreve geldikten sonra bu konuda özellikle özel bir talimatımız var. Tüm binaların dönüşümünün gerçekleştirilmesi, kampüsümüzün engelsiz kampüs olabilmesi için tüm çabalarımızı, gayretimizi gösteriyoruz. Yeni binaların özellikle erişebilirlik standartlarına uygun olarak inşa edilmesi için gerekli kontrolleri de yapmaktayız.
Hocam o zaman halihazırda siz de göreve geldiğinizden itibaren gerçekten birbirinden farkındalıklı işlere imza atmış bir hocamız olarak, rektörümüz olarak şunu da sormam gerekirse özellikle kampüsteki engelli ve özel gereksinimli öğrenciler için yetiştirilmiş uzman olabilir, hizmet personeli olabilir. Bununla ilgili çalışmanız var mıdır? Bundan bahsetmenizi istiyoruz çünkü.
Tabii ki. Üniversitemizde engelli bireylere sağlanan hizmetleri Yükseköğretim Kurumları Engelliler Danışma ve Koordinasyon Yönetmeliğinde belirtilen engelli öğrenci birimlerinin çalışma usulü esaslarına uygun olarak yürütmekteyiz. Üniversitemizin Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörlüğü engel durumunu resmi bir sağlık kurumundan alınmış engelli raporunu sunarak beyan eden öğrencilerimizin öğrenimlerini sürdürdükleri sırada eğitim, öğretim, burs, idari fiziksel barınma, sosyal ve benzeri alanlarla ilgili ihtiyaçlarını öğrencilerle görüşerek ve her bir akademik birimimizde görev yapmakta olan engelli öğrenci birim temsilcimizle koordinasyon içerisinde çalışarak tespit etmekteyiz. Öğrencilerimizin ihtiyaçlarının karşılanması için alınması gereken önlemleri belirleme ve gerekli düzenlemeleri yapma konusunda öğrenci engel birimimiz, üniversitemizde yapılan akademik birimler ve daire başkanlıkları ile eşgüdüm içerisinde çalışmakta. Üniversitemizde öğrenim gören öğrencilerimizin adil ve doğru bir şekilde ölçme değerlendirme sürecine dahil etmek, eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak, Ve eğitim sürecini engelli öğrencilerimiz için anlamlı kılmak adına öğrencilerimizin sahip olduğu özel gereksinim düzeyine bağlı olarak ders, sınavlarda süre, mekan, materyal ve refakatçi okuyucu gibi destek ve uyarlamaları engelli öğrencilerimize sunmaktayız.
Eğitimde
Üniversite kampüsü ile Tokat şehir merkezi arasında engelli öğrencilerimizin ulaşımını sağlamak amacıyla bir servis aracı da hizmete sunduk. Şu anda 4 öğrencimizi evlerinden alarak üniversitemizdeki derslerine ulaştırıyoruz. Bunlara ek
işte bu en güzeliydi.
olarak medikal ihtiyaçları olan engelli öğrencimiz için ihtiyaçlarını giderebileceği ve ödevlerini yapabileceği bir çalışma ve dinlenme odası düzenledik eğitim fakültemizde ve öğrencimizin kullanımına bunu sunduk.
Hocam eğitimde fırsat eşitliğinden bahsetmişken siz gerçekten eğitimdeki engelleri ortadan kaldırmışsınız. Henüz daha şimdiden.
Evet Deniz Hanım, bu bizim için öncelikli görevimiz olarak düşünüyorum. Biraz önce de söylediğim gibi göreve geldikten sonra üniversitemizin engelsiz yaşam merkezi olması konusunda ciddi çalışmalarımız var diye söyleyebilirim.
Eğitimdeki engelleri kaldırıyoruz.
Evet.
Kıymetli rektörümüz Fatih hocamızla birlikte. O zaman hocam müsaadenizle biraz da sözü Onur hocamıza bırakmak istiyorum. Onur hocam özellikle bu Teknoloji Transfer Ofisi ve üniversitemizdeki Teknopark'tan bize biraz bilgi vermenizi rica edeceğiz. Çünkü birazdan çok kıymetli bir projeden bahsedeceksiniz. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim Deniz Hanım. Hocamın da vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda ben de biraz hem Tokat Teknopark hem Teknoloji Transfer Ofisi hem de hazırladığımız projeyle ilgili bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Tokat Teknopark olarak biz herkes için girişimcilik ve kapsayıcılık misyonunu benimsiyoruz. Bu misyondan hareketle özel gereksinimli bireylerin güçlü yönlerine odaklanan bir program olan Engelsiz Girişim programını başlatmak istedik. Bu programda engelli bireylerle katma değeri yüksek girişimciler için işbirliği yapacağız. Amacımız engelli bireylere özellikle teknolojik girişim, araştırma geliştirme faaliyetlerinde ön ayak olmak, ülkemizde daha önce yapılmamış olan Engelsiz Teknoloji Transfer Ofisi adında bir yapı kurgulayarak adım adım engelsiz girişimcilik modelini geliştirip bunu öncelikle bölgemizde, sonrasında da ülkemizde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. İlk adımını 13 Aralık tarihinde yapacağımız açılış ile bir girişimcilik eğitimi başlatacağız. Çeşitli kurumlarla ortak geliştireceğimiz projelerle de hem tanıtım ve farkındalık oluşturmayı hem de sürdürülebilirliği artırmayı planlıyoruz bu etkinliğimizle.
Sürdürülebilirlik.
Biraz da isterseniz Teknoloji Transfer Ofisi ve Teknopark'tan bahsedeyim size.
Evet, lütfen.
Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi yerleşkesinde yer alan Tokat Teknopark 2014 yılının başından itibaren faaliyete başladı. Ve bu teknoloji geliştirme bölgesinde yönetici şirket olarak faaliyet göstermekte. Ülkemizde Ar-Ge ve inovasyon ekosistemi içerisinde üniversitemizdeki akademik ve araştırma altyapısının bilgi birikiminin ekonomik değere ve toplumsal faydaya dönüşmesine katkı sağlayan bir kurumdur. Kurumun temel misyonu ileri teknoloji alanında çeşitli disiplinlere hitap eden yenilikçilik ve girişimcilik kültürünün gelişmesini sağlayacak üniversite sanayi işbirliği mekanizmaları ve kurumlarını barındıran bir ortam sunmaktır. Bu ekosistemde faaliyet gösteren akademisyenlere, girişimcilere, şirketlere ve çalışanlara uluslararası rekabet imkanı sağlayacak kalitede profesyonel hizmetler sunmak ve girişimciliği teşvik ederek yeni şirketlerin kurulmasını ve mevcut şirketlerin yeniliğe dayalı olarak büyümesini sağlamayı hedefliyoruz. Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörlüğü yine üniversitemizdeki akademisyenler ve bölge sanayisi arasında köprü vazifesi üstlenen bir birim. Ofisimiz üniversite sanayi işbirliği uygulamaları için tarafların her biriyle iletişim kuran, ihtiyaçları değerlendirerek ilgili kaynakları belirleyen, Ar-Ge faaliyetlerini projelendiren ve taraflar arasında koordinasyon işlemini gerçekleştiren, araştırma sonucu çıkan çözümleri ihtiyaç sahibi sanayi kuruluşlarına aktaran bir yapıdır. Ofisimiz üniversitemizde üretilen bilginin sanayi tarafından daha yoğun bir şekilde kullanılmasını kolaylaştıracak arayüz niteliğinde bir yapı oluşturmak için üniversitemiz bünyesinde kurulmuştur ve Tokat Teknopark ile imzalanan protokol çerçevesinde faaliyetlerine devam eden bir koordinatörlüktür.
Onur Hocam biraz çok özür dilerim valla böldüm ama birazcık da zamanımız daralırken hem projenin detaylandırılmasını hem de bu projeyle hedeflenen, planlanan çalışmalar olsun, nihayetinde en sonunda varılmak istenen hedef olsun.
Birçok... Buyurun.
Aslında onları da paylaşmanızı isteyeceğim. Tabii ki cümlenizi tamamladıktan sonra. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Bahsettiğiniz konuya geçebiliriz rahatlıkla çünkü bugün bu program açısından en çok önemsediğimiz şey aslında bizim tanıtmaya çalıştığımız Engelsiz Teknoloji Transfer Ofisi faaliyetimiz.
Engelsiz Teknoloji Transfer Ofisi'ni tanıtmak üzere Aralık ayı içerisinde bir açılış etkinliği düzenlemeyi planlıyoruz. Etkinliğimizde bize Engelsiz Teknoloji Transfer Ofisi ve engelsiz girişimcilik faaliyetlerinde ilham veren ve kendisi de işitme kayıplı olan grafik tasarımcı çalışma arkadaşımızın sunumuyla başlayacağız. Öncelikle kendi hayat hikayesini anlatacak. Tasarım anlamında başarıları ve ödüllerinden bahsedecek. Sonrasında ise Teknoloji Transfer Ofisi ve Teknopark tanıtımı ve son olarak da temel girişimcilik eğitimiyle programı sonlandırmayı planlıyoruz. Bu yapacağımız programla. Bu program bize bir başlangıç sağlayacak. Ama esas hedefimiz hazırladığımız Engelsiz Teknoloji Transfer Ofisi programı kapsamında özel gereksinimli bireylere birçok farklı alanda iş fikri oluşturacak eğitimler vermeyi planlıyoruz. Dilerseniz birkaç örnekle devam edebilirim.
Tabii lütfen. Dinleyenler için.
İlk olarak engelli bireylere bizim de beraber çalıştığımız çalışma arkadaşımız grafik tasarım alanında eğitimler vermeyi planlıyoruz arkadaşımızla beraber ve böylece engelli bireylere bu anlamda iş fikri oluşturmayı, öncelikle bu işi öğrenmeyi ve mümkünse de bu işle ilgili kendi işletmelerini kurmalarını tavsiye etmeyi planlıyoruz. Yine benzer şekilde Tokat Teknopark'ta hali hazırda bir Ar-Ge şirketinde çalışan görme engelli yazılımcı bir arkadaşımızla beraber yapacağımız bir etkinlik planlıyoruz. Bu etkinlikte yine arkadaşımızın hayat hikayesi ve başarılarını anlatacağı bir program ve devamında eğer ihtiyaç olursa bu arkadaşımızla beraber vereceği çeşitli eğitimlerle yine girişimciliği artırmayı planlıyoruz. Yine başka bir iş alanında da farkındalık oluşturmak adına engelli bireylerimizi girişimciliğe aktif olarak dahil etmek amacıyla Ziraat Fakültemizle işbirliği içerisinde süs bitkileri yetiştirme eğitimi vermeyi planlıyoruz. Ve belki de en çok önemsediğimiz programlardan bir tanesi de Engelsiz Fikir Maratonu yarışması düzenlemeyi planlıyoruz. Bu yarışmada engelli bireylerin yaşadığı sorunlara yönelik üniversitemiz Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörlüğü ile işbirliği içerisinde yaşanan problemleri tespit edecek, bu sorunlara yönelik yarışmacılara çözüm önerileri ve fikirler bulmalarını isteyeceğiz. Buna da kalmayıp yarışmacılarımızla geliştirdikleri çözüm önerilerini öncelikle Teknopark bünyesinde bulunan FİDE Ön Kuluçka Merkezi'ne dahil ederek fikirlerinin olgunlaşmalarına destek olacağız. Bu sürecin sonunda da bu bireyleri birer Teknopark girişimcisi, hatta firması yapmayı hedefliyoruz.
Sonuç olarak gayemiz engelli bireylerin her türlü iş alanında iş hayatına katılması, sadece çalışan olarak değil, birer işveren ve hatta yüksek teknoloji üreten firmalarda patron olarak yer almalarına, faaliyet göstermelerine ön ayak olmak istiyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, biz bugün Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi ve Engelsiz Girişimcilik üzerine kıymetli hocalarımız, rektörümüz Profesör Doktor Fatih Yılmaz ve Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörü Doçent Doktor Onur Saraçoğlu ile evlerinize konuk olduk. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları pozitif barış ışığında birleştirici, kapsayıcı, bütünleştirici minvalde sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşçakalın. Engelsizsesler.